Herkese merhaba. Babam hala hasta ve hala karantinadayız. Dolayısıyla bu videoyu yine yatağımdan çekiyorum. Bugünkü videomun adı SpaceX ve MARS'IN kolonileştirilmesi. Hepimiz SpaceX şirketini biliyoruz. MARS'IN kolonileştirilmesi mevzusuna dair de bir şeyler duymuşuzdur. Hepiniz gibi benim çocukluğumda Hollywood'un uzay temalı filmlerini izleyerek geçti. Hatta insanların Mars'a hala gitmediğini öğrendiğimde bayağı şaşırmıştım. Bence gitmiş olmalılardı. İşte Elon Musk da benimle aynı kafada. Aramızdaki tek fark o bir sürü şirket kurdu ve bunu başarıyor. Şimdi SpaceX şirketinden önce Elon Musk'ın hayatından bahsedelim. Çünkü her şeyin arkasında bu adam var. Her şey bu adamın vizyonuyla kuruldu. Elon Musk 1971 yılında Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde doğdu. Şu an tam olarak 3 ülkenin vatandaşlığına sahiptir. Güney Afrika, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri. 2021 yılının Ocak ayının ilk haftasında Jeff Bezos'u geçerek resmen dünyanın en zengin insanı oldu. Şu anki serveti tam olarak 165.5 milyar dolar. Evet, böyle paralar da var. Hepiniz ay sonundaki maaşı düşünüyorsunuz ama bir yerlerde böyle paralar var. Maalesef acı. Durumu kabullenip yola devam etmek en iyisi. Kısaca Elon Musk'ın hayatını özetlemek istiyorum. Zaten Elon Musk'ın hayatını anladığımız zaman SpaceX şirketinin de ta aşağı yukarı vizyonunu anlamış olacağız. Elon Musk 12 yaşında Blaster adlı bir oyun yazdı ve bundan tam 500 Amerikan doları kazandı. Adam 12 yaşında, daha 12 yaşındayken oyun yazıyor. Bundan da 500 dolar para kazanıyor ki bu bayağı iyi bir şey. Elon Musk 17 yaşında liseyi bitirdiği zaman önünde iki seçenek vardı. En bariz seçenek babasının da söylediği gibi Güney Afrika'da askerliğini yapmaktı. O zamanki Güney Afrika'da daha apartheid yönetiminin olduğu, beyaz azınlığın ülkeyi yönettiği, siyahilerin haklarının çok kötü olduğu bir dönemdi. Elon Musk şöyle diyor. Ülkeme hizmet etmekle ilgili bir sorunum yoktu ama asker olup zamanımı siyahları baskı altına alarak geçirmek bana çok verimli bir yol gibi görünmedi. Bundan dolayı Güney Afrika'da kalıp askere gitmek yerine kendi annesinin vatandaşı olduğu Kanada'ya gitti ve orada Queen's Üniversitesi'ne yazıldı. Ama Kanada'daki bu Queen's Üniversitesi'nde 2 yıl geçirdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Pennsylvania Üniversitesi'ne kaydını aldırdı. Çalışkan bir adam olduğu o zamandan da belli ki Pennsylvania Üniversitesi'nden fizik ve iktisat alanlarında çift anadal yaparak mezun oldu. Şimdi bu kısmı çok önemli. Elon Musk üniversitedeyken ileride hangi konularla ilgileneceğine dair bir düşünceye giriyor. Düşünüyor yani, ben ileride ne yapmalıyım? Şuna karar veriyor. İnsanlığı gerçekten ilgilendiren 3 ana dala odaklanmalıyım. Bunlar da internet, temiz enerji ve uzay. Zaten daha sonra kuracağı bütün şirketlere baktığınızda hepsi bunlara dayanıyor.
Bu üç ana dala dayanıyor. Elon Musk o yıllarda yapay zeka ve genetik araştırmalarını da düşünmüş ama yapay zekanın ve genetiği değiştirme araştırmalarının ileride insanlığın başına bela olacağını düşündüğü için bunları elemiş, internet, temiz enerji ve uzaya odaklanmış. Ki zaten daha sonra da genelde yapay zeka araştırmalarıyla ilgili olumsuz açıklamalarda bulunmuştur. Pennsylvania Üniversitesi'ni bitirdikten sonra 24 yaşında fizik doktorası yapmak için Kaliforniya'daki Stanford Üniversitesi'ne yazıldı. Bu arada gittiği üniversitelerin hepsi de çok klas. En üst düzey. Ama girişimci ruhu nedeniyle bu macerası sadece 2 gün sürdü. 2 gün sonra okulu bıraktı. Kardeşi Kimball ile birlikte 1995 yılında 28 bin dolar sermaye ile Zip2 isimli ilk web yazılım şirketlerini kurdular. Aşağı yukarı 28 bin doların tamamını, yani bütün paralarını bu işe yatırdıkları için ev kiralayacak paraları bile yoktu. Ofiste yatıyorlardı. Elon Musk'ın dediğine göre bütün boş zamanlarımızı çalışarak geçiriyorduk. Uyanık olduğumuz her an sadece çalışıyorduk diyordu. Ama emekleri kısa sürede sonuç verdi. 1999 yılında şirket büyümüş. Yani 4 yıl içinde falan şirketi büyütmeyi başarmışlar. Compaq isimli şirkete 300 milyon dolara bunu satmışlar. Elon'un yüzdesi %7 civarında. O yüzden bu satıştan da Elon Musk'a 22 milyon dolar kalmış. Bundan sonra elindeki yeni sermaye ile beraber Elon Musk X.com diye internet üzerinden para transferi ile alakalı bir şirket kuruyor. Sonra bu şirketi Confinity adlı başka bir, aslında rakip oldukları başka bir şirketle birleştirmeye karar veriyorlar ve sonradan birleştirdikleri bu şirkete hepimizin bildiği PayPal adını veriyorlar. Bunu da büyütüp büyütüp 2002 yılında eBay'e 1,5 milyar dolara satıyorlar. Yani adam her şeyi büyüterek satıyor. Manyak bir şey ya, harika. Okurken bile zevk alıyorum. Bundan sonra sermayesi iyice artmış olarak 2002 yılında ana konumuz olan SpaceX şirketini kurdu. Havacılık teknolojisi ve uzay taşımacılığı için. Tesla projesine de 2004 yılında girdi. Şimdi Tesla konusunda bir şey var. Aslında Tesla'yı ilk olarak Elon Musk kurmadı. 2003 yılında iki tane mühendis Tesla Motors'u kurdular. Ama bunların hatırı sayılır bir sermayesi yok. Sadece mühendis olarak kuruyorlar. 2004 yılında ilk sermayedar olarak Elon Musk şirkete katılıyor. Genelde ilk finansörler de kurucudan sayılır. Zaten girer girmez neredeyse şirketi bir nevi vizyonu ile etkileyip yönünü belirleyen kişi oluyor. Bundan dolayı da 2008 yılında Tesla'nın CEO'su yapıyorlar Elon Musk'ı. 2006 yılında da Tesla'ya Solar City şirketini katıyorlar. Solar City de güneş enerjisi teknolojisine odaklanmış bir şirket. Bunların dışında 2015 yılında da kar amacı gütmeyen yapay zeka araştırma şirketi OpenAI'yi kuruyor. Yani çok yapay zekayı sevmese de en azından gelişecekse bizim elimizde gelişsin gibi bir şey bu. Ama kar amacı gütmeyen bir şirket.
2016'da yapay zekadansa biz insanları geliştirelim diye insan vücuduna, beynine çip takarak bir nevi beyin bilgisayar arayüzü geliştirme şirketi olan Neuralink'ini kuruyor. Aynı yılda 2016'da da altyapı ve tünel inşaatı şirketi olan The Boring Company'yi kuruyor. Yani kısacası adam çok fazla şirket kurmuş, daha ne kurmuş bilmiyorum, bir sürü yere de üye. Ama aşağı yukarı kurduğu bütün şirketler benzer alanlarla alakalı. Hepsi belirli teknolojik alanlara odaklanmış şekilde. Gelelim SpaceX'e. Elon Musk'ın sürekli yaptığı açıklamalara göre SpaceX şirketinin amacı şuydu kuruluşundan itibaren: MARS'IN kolonileştirilmesini sağlamak ve bu amacı hizmet etmesi için uzay taşımacılığının maliyetini düşürmek. SpaceX şirketinin merkezi Los Angeles'ın yakınlarında, Kaliforniya'da bir yerde. Şirketin amacı uzaya birçok defa gönderilebilecek basit ve görece ucuz yeniden kullanılabilir roketler üretmek. Ama roketlerin dışında kapsüller ve benzeri bir sürü teknoloji üzerinde çalışıyorlar. Şimdi Elon Musk'tan önce aşağı yukarı durumu açıklayayım. NASA var. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi. NASA bazı özel şirketlerle sürekli roketler için anlaşmalar yapıyor ki bu şirketler de genelde hep havacılık devleri olan Boeing ve Lockheed Martin oluyorlar. Ama bunların dönemi çok maliyetli. Roketler tek kullanımlık, çok pahalı, her şey çok maliyetli. Uzaya yapılan bütün işlere çok fazla para harcanıyor. Elon Musk ve onların geldiği kuşak diyorlar ki bu şekilde uzay araştırmaları ve ilerideki uzayı kolonileştirme hayallerimiz ilerlemez. Bunu çok daha ucuz bir hale getirmeliyiz. O yüzden roketler birden fazla kez kullanılabilecek şekilde tasarlanıyorlar. Elon Musk'ın ve SpaceX'in zaten bütün başarısı aşağı yukarı şeydir: Roketlerin kaldırılıp kullanılması ve dikey bir şekilde yere geri indirilebilmesi. Elon Musk ve kuşağının aslında mantıklı, benim de anladığım bir derdi var. Çünkü ben de onların etkilendiği şeylerden aşağı yukarı etkilendim. Sadece onlar bizden biraz daha ateşli bir kuşak. Neden? Uzay yarışı bittikten sonra ve Soğuk Savaş bittikten sonra 90'lı yıllarda Amerika uzay araştırmalarını düşürdü. Yani bir zamanlar rekabet uğruna çok para harcıyorlardı. Sonra zamanla bu büyük hayallerden vazgeçmeye başladılar. Hatta eski kuşaklar da hala neden Mars'a gidilmediğini anlamıyorlar. Çoktan gidilmiş olması gerekiyordu onlar için. Aydan sonra bir yavaşlama oldu herkeste. Bu saydığım klasik rakiplerinin dışında ki SpaceX'in çıkması Boeing ve Lockheed Martin gibi şirketlerden bir sürü ihaleyi almıştır. Her sene artık Amerikalılar ihalelerini sürekli SpaceX'e veriyor. Bunların dışında gerçekten çok zengin insanların kurduğu SpaceX'in iki tane büyük rakibi var.
Bir tanesi yine dünyanın en zengin insanlarından biri olan Jeff Bezos'un kurduğu Blue Origin. Diğeri de Sir Richard Branson isimli bir İngiliz milyarderin zaten kendisinin kurduğu Virgin Group'a bağlı olan Virgin Galactic şirketi. Bunlar da aşağı yukarı Elon Musk'ın tek rakipleri gibi bir şey. Ama bunların hiçbiri şu an için SpaceX kadar başarılı değil. SpaceX tartışmasız bir başarı içerisinde ve bir sürü ilke adım atıyorlar. Mesela birkaç örnek verebilirim. SpaceX 2008 yılında özel sektör tarafından finanse edilen ve yörüngeye ulaşan ilk sıvı yakıtlı roketi yaptı. 2010'da bir uzay aracını uzaya fırlatan, yörüngeye oturtan ve bu uzay aracını başarılı bir şekilde dünyaya getiren ilk özel şirket oldu. 2012'de Uluslararası Uzay İstasyonu'na uzay aracı yollayan ilk özel şirket oldu. 2020'de Uluslararası Uzay İstasyonu'na insanlı bir görev gerçekleştiren ilk özel şirket oldu. 2021'de bir roket fırlatması ile taşınan en fazla uyduyu yolladı. Tam 143 uydu. SpaceX'ten önce ve uzay yarışından sonra Amerikalılar uzaya astronot göndermenin maliyetli olduğuna karar vermiş ve uluslararası uzay istasyonlarına bütün adamlarını genelde Rusların Soyuz roketlerini kullanarak astronotlarını yolluyorlardı. SpaceX sayesinde bunu kırdılar. Artık Rusların Soyuz roketlerini kullanmak zorunda değiller. Artık SpaceX ile yollayabiliyorlar. Kısacası sonuçta Mars'ı kolonileştirebilir mi bilmiyorum ama açıkçası SpaceX ve Elon Musk'tan daha çok çalışan olduğunu ben de sanmıyorum. Şu an en çok başarı onda görünüyor. Bu kadardı. Anlatacağım başka bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Yakında karantinadan çıkacağım. Bay bay.